8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Fethiye Yörük Türkmen Derneği Kadın Kolları tarafından Keşkek Günü etkinliği yapıldı. İlçe sivil toplum kuruluşları destekleriyle gerçekleştirilen programa, ülkemizde yaşanılan büyük deprem felaketinden etkilenip Fethiye'ye gelen depremzede kadınlar katıldı. Depremzede misafirlere moral vermek amacıyla gerçekleştirilen etkinlik yoğun ilgi gördü.
Fethiye Yörük Türkmen Derneği Kadın Kolu Başkanı Halime Karagöz.
Bugün bir etkinlik var Kadınlar Günü'ne özel bilgi alabilir miyiz?
Biz her yıl geleneksel hale getirmiş olduğumuz bu kadınların keşkek ikramıyla güzel bir organizasyonumuz vardı. Ama bu sene çok buruk bir 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yaşıyoruz. Depremzedelerimiz var. Onları ağırlamak istedik bugün Fethiyeli bayanlar olarak. Biz bu şeyde çalışmada tüm sivil toplum örgütlerinin kadın kollarıyla hareket ediyoruz ve onların da desteğiyle yola çıktık. Ve inanıyoruz ki güzel bir çalışma. İvedilikle herkes elinden ne gelirse onu yaptı. Keşkek ikramımız var bayanlarımıza. Küçük olsa da hediyelerimiz olacak. Fethiyeli bayanların kendi aralarında yardımlaşarak topladığı hediyeleri vereceğiz.
Bu şekilde ilerleyecek.
Diyorum ki ben 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, Emekçi Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyemiyorum. Acımız büyük. Yine de bir arada olmak istedik.
Teşekkür.
Onları bir günde olsa onur etmek istedik. Depremzede kadınlarımızı.